Selamlar. Bizim hangi mesleği yaptığımız, çocuklarımızın hangi mesleği seçeceği çok önemli bu aralar gündemimizde. Peki bugün Betül e, rehberlik kimliğiyle bununla ilgili neler söyleyecek bize? Neye göre meslek seçmeliyiz? Çocuklarımızı ne şekilde yönlendirmeliyiz? Doğru meslek seçimi nasıl?
Çocuklar genellikle on iki on beş yaşında bir, e, mesleki seçim, lise seçim, e, sürecine giriyorlar. Liseden sonra da net bir şekilde mesleklerini belirliyorlar. Ama aslında süreç bu şekilde ilerlemiyor. Ta anne karnından beri, e, oluşmaya başlayan bir süreç. Çünkü meslek dediğimiz şey aslında yalnızca, e, kazanç sağladığımız ve, e, hayatımızda bir işle meşgale, e, uğraş bulma, edinme çabamız değil. Bunun dışında pek çok faktör içeriyor.
Bunun bu kadar önemsenmesinin bir sebebi de şu aslında. Acil hemen hepsine bakmalıyız, karar vermeliyiz, yeteneklerimizi de bulmalıyız. Çünkü onu bir daha asla değiştiremeyeceğiz.
Çünkü o kadar yıl çalışmışız ve puan elde etmeye çalışmışız bunun için.
Ve bunun için şu an hala günümüzde istemediği meslekte olup sırf bunun için şu kadar okudum, şu kadar emek verdim, şu kadar para harcadım, o yüzden asla vazgeçemem diye ömrünü tabiri caizse heba eden birçok.
Hı hı.
Peki böyle olmaması için biz nasıl yaklaşmalıyız, nasıl yönlendirmeliyiz?
Aslında çocuklarımızı sürekli bir yönlendirme içine sokmamamız gerekiyor. Dediğim gibi anne karnından itibaren başlayan bir süreç olduğu için zaten ilgilerini ve yeteneklerini izlemeye başlamış oluyoruz. Geçen nesilde aslında daha da zeki, daha da yaramaz. Bunlar çok farklı gibi görünmeye başlıyorlar. Bunların sebepleri aslında çok makul bir şekilde belli. Çünkü, e, daha fazla uyarana maruz kalıyorlar. Şarkı dinletiliyor daha anne karnındayken, e, daha kaliteli besinlere sa-, e, ulaşabiliyorlar ve bu sayede de daha entelektüel bir zihin yapısına sahip olarak dünyaya geliyorlar.
Hı hı. Vermekten ziyade siz ona bu seçenekleri sunup kendi başına yönelmesini, yönlendirme değil de kendi başına seçimini yapacak bir ortam sunmalıyız çocuklarımıza.
Mesela seçenek, evet, seçenekli oyuncaklar, işte doktor oyuncakları var, tamirci oyuncakları var, kendi tamamen üretip tasarlayabilecekleri Lego tarzı oyuncakları var.
Sanırım bu doğrusu. Hı hı.
Bunlarla çocuk zaten, e, deneyimliyor oluyor, etrafındakileri gözlüyor oluyor ve e, siz de bunları gerçekten doğru bir şekilde analiz ettiğinizde ya da bir mesleki rehberlik uzmanına danıştığınızda, anaokuluna başladığında oradaki ilgilerini takip ediyor olduğunuzda bu süreci desteklemiş oluyorsunuz. üç yaş civarında mesela oyun gruplarına katılıp bu meslek atölyeleri çok, e, işlevsel oluyor.
Hı hı.
E, bazı oyun merkezlerinde mesela küçük çocukların deneyimsel meslek çalışmaları yapılıyor.
Hı hı.
Bunlar da çok hani desteklemek adına sizin yapabileceğiniz çok basit adımlar.
Evet, aslında çoğu mesleği aynı çember içinde sunmak. Yani sizin başarısızlıklarınıza göre ya da sizin içinizde kalanlara göre, sizin aklınızdakilere göre bir yönlendirme değil de gerçekten sadece çocuğun merkezde olduğu bir yol çizmek.
Evet, toplumumuzda çok sık yapılan hatalardan, e, birkaçı da bu zaten.
Hı hı.
Genellikle ebeveynin ulaşamadığı bir meslek, işte oğlum sen avukat ol, kızım sen öğretmen ol, çok yakışır zaten falan.
Ailemizde hiç doktor yok.
E, ve, e, baba mesleğinin ilerletilmesi şeklinde de olabiliyor. Babası çok iyi bir noktaya gelmiş işinde ve çocuk bunun aksini düşünemiyor bile. Hani ben farklı bir şeyler yapamam bile.
Seçenek yok çünkü öyle bir şey.
Bunu ilerletmek zorundayım.
Eee, bu sık yapılan hataların dışında çocuğa eğer mesela yaşı büyükse, eee, farklı meslek erbaplarına, eee, tanıştırmak, onlara fırsat sunmak, işte okullara mesela rehber öğretmenlerin farklı meslek gruplarından insanları çağırıp tanıtması.
Evet. Bunu çok önemsiyorum ve ihtiyacımız da var. Özellikle liselerde dokuzuncu sınıftan on ikinci sınıfa kadar e, her meslek grubundan insanlar kendi bir araya gelecek e, sosyal çevresinde yaşamıyor olabiliyor çocuk.
Hı hı.
Öğretmenler bunu sağlasa, kendi arkadaşlarını, işte mühendis bir arkadaşını bir gün davet edebilir, bir gün avukat bir arkadaşını davet edebilir. Çocukların gözleri açılıyor. Gerçekten çok dikkatli dinliyor. Belki bir matematik formülünü, bir İngilizce cümlesini o kadar dikkatli dinlemiyorken sınıfa başka bir insan geliyor zaten.
Heyecanlanıyorlar.
Dikkat çekici. Ee, onlar da bu konuda alıcı. Buradan öğretmenlerimize de seslenmiş. Öyle diyoruz ama para da kazanmak lazım. Şimdi hangisinden daha çok para kazanırız? Hangisini seçelim? Ne yapalım? Geleceğin mesleği ne?
Eee, geleceğin mesleği çok hızlı değişmeye başladı ve pek çok küçük çocuk gamer olacağım, ben YouTuber olacağım şeklinde ilerlemeye başladı.
Hmm. Yazılım öğrenin. <laughs>
Eee, bununla ilgili yazılım atölyeleri de çok kıymetli ama, eee, çocukların sadece bu teknolojiye odaklı mesleki bakış açısını da kırmak gerekiyor. Çünkü, eee, şu an bile mesela adını bilmediğiniz çok farklı meslekler çok yüksek kazançlar getirebiliyor ve birkaç yıl içinde hızlı değişiyor. Çocukları bu anlamda, eee, farklı farklı ilgi odaklarına, hani mesela tek bir, sadece sen şu olacaksın değil de farklı birkaç uzmanlık alanının olabileceğine dair bir bakış açısı sunmak da bence önemli.
Hı hı. Aslında eskiden Osmanlı zamanında da bu şekildeymiş. E, Şu an e, akademi dünyasında da bu çok yapılıyor.
Kesinlikle.
Şunu yapamazsınız, bunu da yapamazsınız. Bir yol seçin, bir yolda en iyisi olun. Evet, bir yolda en iyisi olalım ama diğerleriyle ilgili hiç mi bir fikrimiz olmasın? Sıfır mı olalım onların hepsinde?
Mesela psikoloji ve P D R arasında da bu. Hani psikoloji seçtiysen bir daha işte P D R'ye bakamazsın, o yolda ilerlemek zorundasın gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ama gelişen, gelişen dünyada farklı fikirlere açık olmanın, e, önemi daha fazla ön plana çıkacağı için kırk elli yıl aynı mesleği sürdürüyor olma fikri bu kalıp yerden çıkmak gerekiyor.
Psikoloji ve P D R yani hani ne kadar ayrı acaba? Hiçbir şey yapmadan sadece o mesleği kırk elli yıl boyunca sürdürmek ve ona farklı şekilde dokunuşlar, belki hobiler, hobilerinizle bile o mesleği destekleyebilirsiniz.
Yenilikler katmak.
Göre e, bir meslek seçtim, param da iyi ama bu meslek nasıl görülüyor acaba komşu ablanın gözünden?
Hı. Ee, çoğu insan aslında farkında olmadan komşu teyzenin, e, ona aferin demesi için, el alemin anne babasını yüceltmesi için de meslek seçiyor. E, bu anlamda meslekler aslında toplumsal bir statü oluyor. E, bu statüyü de, e, siz kendiniz olmak için ortaya koymak yerine başkaları ol-, başkalarının evet demesi, harikasın demesi için yaptığınızda aslında, e, kendiniz olamıyorsunuz. Yani meslek aslında bir anlamda psikososyal olarak kendinizi güçlü, iyi hissetmenizi de sağlayan bir durum.
Onay almak için belki bazen.
E,
Evet, bu oldu, bu tik oldu. Atandım ve tik oldu işte.
evet.
Şunu orayı açtım ve tik oldu.
Ve bu anlamda aslında toplumumuzda çok eskilere dayanan gelenekler de var. Yani çocuk mesela daha, e, oturmaya yeni başladı, işte diş çıkardı, hemen ona bakalım hangi mesleği seçecek ileride deyip böyle etrafına pek çok şey dizilip hangisini...
Diş buradayım da makas mı? Şu mu?
Evet.
Bir de makas, mesela kimi makası berber olarak yorumluyor, kimi doktor olarak yorumluyor.
Kimi terzi falan.
Orada bile bakış, bakış açıları değişiyor.
<laughs> Neyi istiyorsak onu yapacağız çocuğun çünkü.
Ya da göbek bağının kesildiğinde o göbek bağının nereye gömüldü? İşte gömüldüğü yere göre bir meslek seçeceksin. Nereye gömüldü seninki?
Hmm, benimki nereye gömmüş harbiden?
Çöpe atılmış bir ülke.
Şeye gömmüşler galiba, caminin.
Manevi danışmanlıktan yüksek lisans istemem.
Hayırlı.
Bununla mı ilgili yoksa?
Olabilir.
Benimki de e, Türk Hava Yolları'nın arazisine gömülmüş. O yüzden hep bir gidesim var.
Seyyah.
<laughs> Ben de bu alanda bir yüksek lisans düşünüyorum.
Eee,
Böyle.
eee, toplumsal anlamda da, eee, bu şekilde.
Evet, toplumsal anlamda da her zaman merkezde olan bir konu aslında meslek seçimi. Daha bir insan gebe kaldığı andan itibaren doğsun da bakalım acaba mesleği de ne olacak gibi konuşmalar başlıyor. Her şeyin ötesinde gerçekten de hayatımızın büyük bir bölümünü meşgul eden şey mesleğimiz. Bu yüzden umarız ki eğer seçmeyenlerdenseniz hep mutlu olacağınız meslekleri seçmiş olursunuz. Eğer mesleğinizi icra eden kişilerdenseniz hep iyi ki ile gideceğiniz yer olur.
Ve ilklere ulaşamadıysanız ya da ulaştıramadıysanız, e, bunları değişmekten ve cesur olmaktan korkmayın. Ve bir meslek danışmanından <laughs> destek almak isterseniz her zaman buradayız.
E C D E P seçenekleri her zaman var. Hoşça kalın.